Evet.
O şeylere bakma.
Sen o kadar adamsın oğlum. Sen yapamazsın.
Bakma.
Sen yapamazsın ya şimdi.
Ben yaparım.
Yapamazsın sen.
Ben yaparım. Yaparım dediğim şeyde en fazla bir gün içinde de yapar. Şey yaparım.
Senin kafan güzel biraz. An- anlaşıldı. Sen biraz sarsılıyorsun durup dururken.
Ya
Kafan güzel senin.
ben bu dünya bak ben bu dünyaya salak olarak doğdum.
Ee.
Mal olarak doğdum.
<laughs>
Ben bu dünyaya mal olarak mal olarak gitmeyeceğim. Ben zeki olarak gideceğim.
Senin kafan güzel.
Sen böyle devam ettikçe kendini daha da gerizekalılaştıracaksın. Daha da ezik duruma düşüreceksin.
<laughs>
Burada ben gülmüyorum. Gülünecek bir şey varsa söyle de beraber gülelim. En az ciddi konuşuyorum Emir. Ciddi konuşuyorum.
Ay.
Ya bu şeyler bir boka yaradığı yok. Bu dünyada sadece okumak bir boka yarıyor. Başka bir bok yarayı yaramıyor.
<laughs> Seni vallahi kafan güzel bak.
Okuduktan sonra çalışmak yarıyor.
Senin kafan güzel.
Benim kafam güzel değil.
Sen içtin mi?
Benim kafam güzel değil.
İçtin mi sen? Sen anlaşılıyor içtiği aslında, biliyor musun?
Ben hayatımda hiç içki içmedim.
Zaten sarhoşla sarhoşla içtiğini şey yaparlar.
İçmem de.
İnkar ederler. Ben içmedim derler. Sen de öylesin.
Ben içmedim.
Sen biraz almış.
İçmeyeceğim de.
Biraz almışsın sen.
Ben hayatımda sadece enerji içeceği içtim. Başka bir şey içmedim.
Kafa yaptı mı?
Ben de o enerji içecekleri kafa yapmaz. Beş tane de içsem gene kafa yapmaz bende.
<laughs>
Çünkü benim kapasitem o kadar büyük. Ben bir günde beş tane, beş altı tane Dark Blue içerim. Ben bir günde iki tane Dark Blue içtim. Bana bir bok olmadı. Bir litre Dark Blue içtim. beş yüz mililitreden fazla içilmesi gerek. Yasak. Ama ben bir litre içtim.
Ne oldu? İçtiğinde ne oldu?
Bana bir bok olmadı.
E
Bu dünyada her şey yalan. Dünyadaki her şey yalan üstünde kurulmuş. Biz bu yalanı kaldırabiliriz Emir.
yapamayız biz bir şey.
Ya.
Benden bir bok olmaz. Ben itim it. Ben beş para etmez itin tekiyim.
Peki. Sana şimdi bir şey göstereceğim. Gel. Bir tane gel. Şimdi ben de bir tane alayım. Bir şeyler açayım. Şimdi senin konuşayım. Şimdi göstereceğim ben sana.
Kapat şöyle şeyleri Allah aşkına ya. Aç bakmıyorum ben öyle şeylere.
Ne çekiyorsun lan video?
Ben bir şey çekmiyorum ya.
Hadi git lan. Kapa şunu.
Hani bak. Ben bir şey çekmiyorum. Boş işlerle uğraşma. Kapat şunu. Kapat.
Boş yapıyorsun.
Ben bu odaya giriyorum. Bilgisayarda bana bir şey gösterme.
O zaman seni işe